Direkt durdur. Herkese merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte itfaiyeci köpek çekilişini dağıtacağız. Evet, gördüğünüz gibi Diamond ve bu arkadaşımız oraya varmaya çalışacaklar. Aslında tam değil. Hemen bakalım şuradan. Ben şey alacağım, binek pet alacağım. Benim olduğum yere gelene çekilişi vereceğim. Evet, önce petimizi bekleyelim. Tamam, geldi. Hemen şöyle. Çok ileriye gitmeyeceğim. Çok zorlamak istemiyorum. Ama hangisi olduğunu da bilmiyorum. O yüzden hemen şöyle. Şurası şey mi? Evet. Ee, nereye geçebiliriz? Tamam. Yanlarda bir yere. Nereye gittiğimi hatırlamıyorum ama rastgele random yerlere gideceğiz. Hadi. Ah be. O zaman nereye gidebiliriz şimdi? İyi bir yer bulmalıyız. Tam bitişe... Ha, şu bayrağın oraya gideceğim. Şuradaki bayrağın oraya. Evet. Ama o yok. Şimdi. Kime verebiliriz peti? Aslında Diamond ne yapıyor bilmiyorum. Ben e, çevrim içi olana vereceğim peti. O yüzden bakalım. Aa, Diamond çıktı, o yüzden çekilişimizi şey hemen oraya gidelim biz de. Kazandığı peti verelim. Ya oyundan çıkmasaydı belki iyi olabilirdi. Hemen. Bir de tebrikler kazandın da diyeceğim. Tebrikler. Hemen verelim petimizi. Kabul et. Tabii ki de. Ben böyle böyle çekilişler yapacağım. Ee, kazananlara da peti veriyorum. Aslında e, hani bu kız kuşla oraya gitti ya. Tekrar bir challenge'lar yapsaydım yapacaktım. Çünkü o hani uçan petle gitti ya. Ama Diamond çıktığı için bu kıza verdim. Tebrikler. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.